Ya Resulullah, şu an bunları size sırf anlatacağım diye çok utanıyorum. Hani son nefesinizde bile ümmetim, ümmetim diyordunuz ya. Ya Resulullah, bugün sizin ümmetinizi size şikayet etmek istiyorum. Onun için sizinle konuşmak istiyorum. Yalvarırım affedin beni. Biliyorum her şeyden haberdarsınız ve çok üzülüyorsunuz. Ama sizden başka derdimi kime anlatayım? Gözümün nuru efendim. Ümmetiniz perişan halde. Siz ebedi sevgilinizin yanına gittikten sonra her şey değişti. O öpüp kokladığınız torunlarınız var ya, Hasan ile Hüseyin. Nasıl söylesem bilmiyorum. Canice katlettiler. Hasan'ı zehirlediler. Hüseyin'i onlarca ok ve mızrak ile şehit ettiler efendim. Yetmedi, o öpüp kokladığınız mübarek başını kestiler. Atların nallarının altında ezdiler efendim. Hüseyin'inizin mübarek bedenini günlerce susuz bıraktılar. Ya Resulullah, Allah'a şikayet ettiniz değil mi onları? Gözümün nuru efendim. Sizin uğruna eziyet çektiğiniz, küfür yediğiniz, binlerce arkadaşlarınızı kaybettiğiniz, ümmetinizin ne hale düştüğünü görüyorsunuz değil mi? Ya Resulullah, biliyorum vallahi çok üzülüyorsunuz. Ya Resulullah, yalvarırım sakın siz ağlamayın. Şayet siz ağlarsanız kainat yıkılır. Allah her şeyi helak eder. Yalvarırım ya Resulullah, siz ağlamayın. Efendim, neden sizin zamanınızda yaşamadım ki? Neden sizinle beraber yaşamadım ki? Sizden sonra yaşamak çok ağır geliyor insana efendim. İnsanın bir an önce ölüp size kavuşası geliyor. Her aldığımız nefes yüreklerimizi parçalıyor. Efendim, hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Size içimi dökmek istiyorum. Dizinizin dibinde saatlerce oturmak istiyorum. Belki bana bir dua ederdiniz de sizin tebessümlerinizin karşısında ben de mutlu olurdum. Keşke şu an yanınızda olsaydım. Mübarek ayaklarınıza günahkar yüzümü sürseydim. Ve o günahkar gözlerimle yüzünüze baksaydım efendim. O günahkar dilimle sizinle konuşsaydım efendim. Belki sırf bunları yapacağım diye Allah beni affedecek. Efendim, söyler misiniz? Var mı başka bir çıkış kapısı? Efendim, söyler misiniz? Ümmetiniz ya Resulullah, ümmetiniz. Erkekler kadın, kadınlar erkek oldu. Ümmetiniz efendim, ümmetiniz ben ateistim diyor oldu. Ümmetiniz efendim, ümmetiniz barlardan çıkamaz oldu.
Ümmetiniz efendim, ümmetiniz Gazze'deki Müslüman kardeşlerini yalnız bırakır oldu. Zalimlere destek oldu efendim. Ümmetiniz efendim, ümmetiniz kadına tapar oldu. Ümmetiniz namaz kılmıyor oldu efendim. Efendim ümmetiniz fuhuştan çıkmıyor oldu. Ümmetiniz şeytana tapar oldu efendim. Televizyonlarda efendim ümmetiniz birbirlerinin annesine bacısına küfür eder oldu. Sokaklarda tıpkı eşekler gibi çiftleşir oldu efendim. Ümmetiniz ya Resulullah, ümmetiniz çocuklara tecavüz eder oldu. Erkek erkeğe evlenen oldu efendim. Faizden, krediden çıkmaz oldu. Gusül abdesti almadan evden çıkar oldu efendim. Uğrunda Taif'te taşlandığınız ümmetiniz bunun gibi nice günahlar içinde kayboldu. Ben şikayetçiyim efendim. Ümmetinizden iyi kimseler bu devirde yaşamamalıydı. Sizinle beraber yaşayacaktı. Sizin yanınızda durup vücudunu siper edecekti. Size zarar gelmesin diye kalkan olacaktı. Bu şeytanların içerisinde yaşamak çok zor geliyor efendim. Yalvarırım bir çıkış kapısı göster. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ya Resulullah, hani müjdelemiştin ya Ebu Bekir'i, Ömer'i, Osman'ı, Ali'yi cennetle. İyi de değil onlar gibi olmak, biz onların ayaklarındaki kum tanesi bile olamayız ki. Peki biz cennete girmeyecek miyiz efendim? Ya Resulullah, kurbanın olayım. Bize de şefaat eder misiniz? Bizi de yanınıza alır mısınız efendim? Kevser suyundan bize de içirir misiniz? Bizi de affeder misiniz? Size layık bir ümmet olamadığımız için ya Resulullah bizi de affeder misiniz? Hani ya Rabbi beni de Muhammed'in ümmeti yap diye dua eden Hazreti Musa var ya. He işte efendim biz o ümmetiz. Ya Resulullah biz senin ümmetiniz. Yalvarırım bize de şefaat eder misiniz? Biliyorum efendim, cennete layık amellerimiz yok. Ama belki siz affederseniz Allah affedecek bizi, sizin yanınızda oluruz. Cennetin bir köşesinde sizi izlemek bile yeter bize efendim. Yeter ki mahrum etme bizi nur yüzünüzden. Yalvarırım efendim, affedin bizi. Yalvarırım efendim, affedin bizi. Çok günah işledik. Şimdi kimse yok etrafımızda. İnandığımız dostlarımız, taptığımız paralarımız, güvendiğimiz çocuklarımız şu anda yok yanımızda efendim. Keşkeler sardı tüm vücudumuzu. Yalvarırım efendim, bize de şefaat eder misiniz? Kurban olayım efendim.
Bize de şefaat eder misiniz? Ya Resulullah, biliyorum bir gün geleceğim karşınıza. Yalvarırım o gün beni unutma. Belki Allah affetmedi beni. Yalvarırım bari sen unutma beni. Çünkü biliyorum ben hak etmedim cenneti. Biliyorum hak etmedim şefaatinizi. Ama efendim ben ateşten çok korkarım. Yalvarırım bari siz bırakmayın beni. Kurbanın olayım. Günahlarımla muamele etmeyin bana. İçimdeki sessiz çığlıkları sadece sen işitirsin ey yüce Mevlam. Yalvarırım bize merhametinle muamele et. Yalvarırım ya Rabbi, bizi Resulullah'ın şefaat edeceği kulların arasına dahil eyle. Yoksa biz kaybedenlerden oluruz ya Rabbi. Yalvarırım bizi kaybedenlerden eyleme. Peki sen söyler misin bana? Evinde içki şişeleri varken, sabah namazların geçip gidiyorken, dilinde gıybet ve küfür varken, alnın secde görmemişken, belinde zina kokusu varken, çıplak bir şekilde dışarı çıkıyorken, İslam nedir bilmiyorken, Allah'ın emrettiği şeylere isyan ederken, sanatçılara, futbolculara ve ünlülere taparken, evinde Kur'an bile yokken, kalbinde sağlam bir iman yoksa, söyler misin bana? Merak ediyorum. Resulullah'ın karşısına çıkıp ondan şefaati nasıl dileyeceksin? Allah'ım beni affet diyebilecek misin? Ya da Allah'ın karşısına çıktığında nasıl hesap vereceksin? Söyler misin bana? Benle sen Allah Resulü'nün karşısına çıkıp ondan nasıl şefaat dileyeceğiz? Hiç sorduk mu kendimize? Sonumuz ne olacak diye. Ben sordum. O kızgın ateş seni de beni de bekliyor. Bu videoyu kapattıktan sonra sağlam bir tövbe ile hayatımızı değiştirebiliriz. Kalbimizi Allah ve Resulünün aşkıyla doldurabiliriz. Evet, evet, evet. Geç değil. Hala nefes alıyoruz. Ve bu nefes belki de bizim son nefesimiz oldu. Nereden bileceksiniz? Var mısınız benimle birlikte son nefesimizde tövbe ettim Rabbim demeye? Var mısınız? Ve bundan sonra alacağımız bütün nefesleri onun rızası için alıp vermeye var mısınız? Yoksa gerçekten Firavun gibi son nefesimize mi bırakacağız tövbemizi? Unutmayın, yarın tövbe edeceğim diyenlerle dolu kabristanlar. Onlar şu anda geri dönmek için dünyaları bile feda ederler. 2 rekat namaz için her şeylerini feda ederler. Peki biz hala ölmemişken tövbe etmeyecek miyiz? Tövbe et kardeşim, tövbe et. Yarın geç olabilir, tövbe et.